Depremle alakalı farklı bir haberle sevgili izleyenler devam ediyoruz. Türk Hava Yolları Elazığ depreminde üç yüz kişilik ekibi bölgeye ulaştırdı. E, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisinin etkisinde havacılık sektörünün iki bin yirmi yılı değerlendirmesi de böylelikle yapılmış oldu.
Türk Hava Yolları havacılık sektörünün iki bin yirmi yılı değerlendirmesini yaptı. İkinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan en büyük küresel kriz olan Covid on dokuz salgını nedeniyle son bir yıldır küresel bir kriz yaşanıyor. Krizden en çok etkilenen sektörlerden biri de havacılık oldu. Tüm dünyada olduğu gibi pandemiden Türk Hava Yolları olumsuz yönde etkilendi. Türk havacılık tarihinin en zorlu senesinde Türk Hava Yolları açısından tarihe geçecek gelişmeler de yaşandı. Bu kapsamda yirmi dört Ocak'ta Elazığ'da meydana gelen altı nokta sekiz şiddetindeki depremin ardından Türk Hava Yolları, AFAD ve Kızılay görevlilerinden oluşan üç yüz kişilik ekibi zaman kaybetmeden Elazığ'a taşıdı.
Türkiye'ye hizmet ihracatında en önemli döviz getirici şirket olarak bir numarayı alan Türk Hava Yolları ailesi ise e, sorumluluğunu bu alanda da yerine getirmeye devam ediyor. Yine altmış beş bin istihdamla toplam tüm şirketleriyle birlikte e, Türk Hava Yolları Türkiye'nin beş büyük istihdam şirketinden de biri haline geldi biliyorsunuz. Dünyada aşı ve tıbbi ilaç taşımasında da ilk üç şirketten birisi Türk Hava Yolları Kargo'dur. Aşının yayılmasıyla, aşının gelişmesiyle pandemi sürecinin de yavaş yavaş geriye doğru gideceğini umut ediyorum. Bu süreçte emeği geçen tüm çalışanlarıma ve tüm iş ortaklarımıza, hissedarlarımıza huzurlarınızda bir kere daha teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.